Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob oynuyoruz. Hadi başlayalım. He ben kaç zaten. İşte mi bana polis veriyor mu polis veriyor mu diye. Evet, o parayı tutan bir adammış. Neyse hadi başlayalım. Şimdi ilk evimizi soyacağız. Konuşma be kanka. Biri var mıdır lan acaba? Ne de olsa ilk ev yoktur biri herhalde. Bir de arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Bizim Robbery Bob galiba gerizekalı çünkü. Oğlum in sabahleyin ev mi soyulur? Hadi onunla geçtim lan, evde insanlar var, sen deli min? Ayıp ya. Tövbe tövbe. Zaten ev soyulmaz. Kaç gir kaç kaç kaç. Hii. Ne diyorsun lan? Get free bird. Evet reklammış. Neyse hadi başlayalım. Zaten başladık ya. Her evi soyabilirim kardeşim ben. Anca sese bak zaten sen. Ben nasıl çıkacağım buradan? Nerede ki o? Nine. Nine dur. Nine bizi görmesen mi nine? Nine dur nine. Nine çık git hadi ya. Ananı ananı, nasıl gördün lan beni sen? Bu kadar enayi olamam. Çok enayiyim. Kusura bakmayın, aslında ben bu oyunu oynadım, iyi oynarım. Kafasına vuruyor kapıyı ya. Gör gör atam gör artık. Aga saklan şuraya. Görme. Gözünü seveyim görme.
Arkasından kaçtım gittim. Arkasından kaçtım gittim. Çakmadı köfteyi enayi. Ben buraya niye girdim? Ben buraya niye girdim? Ben buraya niye girdim? Aa! Nine dur. Nine dur nine. Nine dur nine. Kusura bakmayın yakalandım ama. Ama benimkini artık yakalayacaklarsa yakalasınlar diyeceğim bir şey yok benim. Ee, devam devam. Bu oyunda reklam yoktu. Niye reklam geldi acaba ya? Abi. Burada bir şey yoktur. Nine sen de her şeyi duyuyorsun. Sen yaşlı değil misin? Senin kulakların niye bu kadar iyi duyuyor? Gözünü seveyim nine. Sen yaşlı değil misin? Senin kulakların ne kadar iyi duyuyor lan. Evde yürüme sesi duyuyorum. Ana nereden geliyor acaba? Kim yürüyor? Aa ben yürüyormuşum. Senin şey demen lazım ya. Aa, evde biri yürüyor. Kim yürüyor? Aa, ben yürüyorum falan demen lazım. Kendi koşuyor. Ben koşunca benim koştuğumu anlıyor ama bu ne saçma iş ya. Allah Allah ya. Ben anlamadım bunu. Abi kaç. Bak çek. Kusura bakmayın, oyunu biraz hızlı oynamaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi şu nineyi göreceğiz ama. Abi çok şey oluyor. Çok yavaş ya. Canım koşmak istiyor ama koşarsa ama duyacaklar kanka. Kanki. Kaç. Abi çok yavaş ya. Survival abi. Ne çok başarım koymuşlar şu oyuna ya. Hiç yakalanmadan gittik. Aa çok acayip. Hiç yakalanmadan yürümüş. Abi çok reklam var bu oyunda. Eskiden hiç reklam yoktu. Allah senin belanı versin gerizekalı. Ben onu orada duracak sandım ama. Koş. Ölümüne koştum. WhatsApp.
Polis bey durur musunuz? Ben şuradan... Gerçekten oyuncak mı çaldım ben az önce? Geliyor lan, geliyor. Ya korkmuyorum, şaka şaka. Aa, kaçabilirim ama. Abi inşallah görmez, dur şöyle git. Anam. Kapıya çarptı kafasını gerizekalı. Ben şu an çok büyük bir salaklık yaptım. Polise doğru koştum. Polis benden daha hızlı koşuyor ve ben buradan kaçamayacağım değil mi? Polis bey! Polis bey durun! Abi ben geri zekalı mıyım? Ben niye bu adamlara yakalanıyorum mal gibi? Kapıya kafa atacak, dur çekil. Şu odadan bir soygunumuzu yapak da. Koş. Koş. Gel gel. Gel lan buraya. Kapıyı kapat. Koş. Bom. Kapıyı kır. Her şeyi çal. Kapıyı kır, kaç. La hala ne çalmadım ben? Ha, içerideki şeyler diyor ya. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Aa! Kaç be. Sizinle mi uğraşacağım? Allah Allah ya. Kaçtım adamı. Kaçtım. Kadın hala polis arıyor. Ne yapacağım ya? Sokakta mı yakalayacak? Olur aslında. Sokakta yakalar ya. Ne olacak? Saklıyor. Görmez orada zaten ya. Şu çekin koltuğu. Çaldım. Koş koş lan koş. Ee, ben her evi soyarım kardeşim. Dalga mı geç? Ee, neredesin lan? Hadi bakalım şimdi.
Geliyor. Direkt polis bu gördüğü yerde döver. Allah kahretsin. Sıçtı. Gördü. Hemen. La koş! La koş! La dangal! Dangoz gerizekalı! Dangoz gerizekalı koşmadı bir ara. Dibimdeydi. Oh. Punch diye bir tane vurdu valla.
Hile yapanlar oluyor.
Yanlışlıkla video reklam izleyip kazandım bir şey. Next reel. Hadi bakalım. Abi ne konuşuyorlar çok merak ediyorum. İngilizcem de yok ki o kadar böyle. Bak şimdi bak bak bak. Ben bu kapıyı açarım. Eskiden ben bilmiyordum bu şeyi. Ben bunu bir kere oynadıydım. Şu polisin önünden doğru koşarak buraya gelir, buralar burada bir yerde saklanırdım. Bilmiyordum öyle kapıyı açıp işte kapıya yönlendirme falan. Evin geri kalanında bir tane nine vardı galiba, dur. Polis mi var? Nine mi vardı? Bir tane nine var. Ninem! Ninem! Ben buradan her şeyi çalar basar giderim ha. Nine yapma nine. Nine yapma nine. Ninem ninem öldürecekti beni. Gizli gizli gittim. Aa, koşu bittiydi az önce. Bu kapıyı açacağım. Açtım mı? Koş şimdi kaç. Lan mal. Yanında kapı açılmış. Kapı kapı. Allah belanı versin seni. Ben kaçıyorum ben. Abbas yolcu ben. Ben Abbas yolcuyum. Perfect. Koş. Bakalım burada ne var? <laughs> Kaç.
Kardeşim ben de o yok mu yani? Açarım kaçarım yani. Abi çok iyi değil. Direkt açtım kapıyı kaçtım. Direkt kapıyı lock açtım lock kaçtım lock. E, polis bey lütfen beni yakalamayın. Ben iyi bir hırsızım. Ben iyi hırsızım. Ben kötü hırsız değilim. Kapıya gidiyorum. Çaldım. Reveals! Yes! Yes! Çok işlevini gördük lan o şeyin. Kapıyı kırıyorum kazma. Kapıyı kazmayla kırma şeyi var ama biz kazmayı nasıl taşıyoruz lan? La keşke bir tane halimde olsaydı. Açardım girerdim ya, ne kadar güzel olurdu. Neyse. Köpek. Köpek git. Havlama lan. Oğlum öldürteceğim bizi, havlama lan, havlama, öldüreceğiz, öldüreceğiz bizi. Bu ne kadar enayi la bu heriflerde. Bir köpeğin havlıyor, iki arkandan adam geçiyor ve sen hala avel avel camı mı seyrediyorsun yani? Sen ne yapıyorsun? Sen geri zekalı. Diye sorarlar adama yani. Kardeşim derler. Arkandan hırsız gelmiş gitmiş. Hiç mi fark etmedin ya derler. Arkandan hırsız geçmiş derler. Hiç mi fark etmedin derler. Geri zekalı mısın oğlum sen derler ya. Derler de derler. İnsanı candan ederler. Ya bu köpek bizi gördüğü an çıldıracak. Kesin duyacak bu sefer biri. Nine! Nine dur nine! Nine dur nine! Nine dur! Nine! Nine görme, Allah aşkına görme nine. Nine görmemiş bizi. Yes. Nine görmemiş bizi. Yo yo. Nine görmemiş bizi. Yo yo. Ama şimdi buradan buradan baksın. Ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım, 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 kaçarım. Kaçarım, kaçarım hadi. Saklan. Oh yes. Yes. Güzel kaçtım.
Tamam şimdi nine buradan geçecek gidecek. Oraya girecek. Orada beklerken ben kaçacağım. Ben tüyeceğim. Artık onlar da yedikleri kazığın farkına varırlar. Yine görecekti. Görecekti vallahi görecekti. Kapıyı kırar kaçarım. Yes. Kapıları kıran zi. Hadi bu da son soygunumuz olsun. Eğer bu videoya videoya like atmak istemeyeceğim. <laughs> Videoyu severseniz arkadaşlar, ya bu oyunu severseniz devamını çekerim. Bizi şu eğiten adamı da soyarız. Salam ben mi salam ben mi salam, nereye nereye kaçacağım, nereye kaçacağım ki ben? Kapının arkasına saklanacaksın yani, nereye saklanabilirsin ki? Allah seni kahretmesin ulan uşağım uşağım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.